Ne zamandır yememiştim. Böyle gözlerimi kapatınca çocukluğuma döndüm sanki.
Şimdi yanımda bir de gazoz olacaktı ki. Gülünce gözlerin içi de gülüyor. Şimdi ne yapalım?
Fark etmez. Yan yanayız ya. Nerede olsak gönlüm hoş benim.
Gel.
Nereye gidiyoruz?
Seni biriyle tanıştıracağım.
Kimmiş o?
Gidince görürsün. Gel.
Burada mı tanışacağız? O da mı buraya gelecek? Kim söylesene? Arkadaşın mı, akraban mı?
Yok. O benim prensesim.
Prensesin mi?
Hı?
Demek öyle. Keşke baştan deseydin. Ben hiç sizi rahatsız etmeseydim.
İşte benim göz bebeğim. Prenses. Bu prensesi hurdalıktan ilk aldığımda görmen lazımdı. Elle tutulur bir tarafı yoktu. Bütün parçalarını başka yerlerden buldum. Hepsini ellerimle tek tek sildim, temizledim, yağladım. Yerlerine yerleştirdim. Bu hale getirdim işte.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Bütün eksiklerini tamamlayıp çalıştıramadan annemi kaybettim. Sonra hayatım tepetaklak oldu. Doğru bildiğim her şey yalan oldu. Bu arada prensese de küstüm galiba.
Onun ne suçu var canım? İnsanı anca insan üzüyor.
Doğru. Parçasını takıp çalıştırsam acaba beraber gezer miyiz?
Sahi mi?
He?
Oldu mu? Çalışacak mı şimdi?
<laughs> Yok, daha çalışmaz. İlk önce bir karbüratörünü elden geçireceğim. Sonra da aküsünü takviye etmem lazım.
Ya binemeyeceğiz yani.
Belki yarın. Ama ilk seninle gezeceğiz.
Ben bir daha izin alamam.
Ben de kaçırırım seni.
Telefonun.
<laughs> Ya zaten yüzünü sileceğim diye berbat ettim. Daha da bulaştırdım.
Olsun, ben hallederim.
Efendim Ali Ömer.
Ne haber Yılmaz?
İyi. Hayırdır abi?
Ya işim var dedin ama bir imzan lazım. Şirkete kadar uğrar mısın?
Tamam. Tamam, birazdan geliyorum.
Hah, İş mi?
Hı hı. Şirkete gitmem lazım.
Ama önce bir şunu halledelim.
Böyle olmayacak. İyisi mi sen hallet. Sonra çıkarız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.